Para yapmıyor. Mal para yapmıyor gördüğünüz gibi. Al. Al. Pandemiden dolayı millet döküyor yere. Mal para yapmıyor. Al. Al. Mal para yapmıyor. Al gördüğünüz gibi.
Bugün sabahleyin saat beşte çiftçimiz saat beşte sahurda kalkıp Allah'ın mübarek gününde kalkıp saat beşte halimize geliyor ve saat oldu on. Ee, ortalığın kapanmasından dolayı ortalığın kapanmasından dolayı gerçekten yirmi bir gün ortalık kapandı. Devletin yanlış politikasından dolayı diyorum artık, yanlış anlamayın beni. Ben e, iktidarı kimse eleştirdiğimden değil. Tarım Bakanı'nın yanlış politikasından dolayı bu sebzeler hepsi burada kaldı. Sen yirmi bir gün marketleri açıp da yirmi bir gün marketleri açıp da halk pazarlarını kapattığın zaman, tamam mı? Sadece marketlerden alışveriş yaptım dediğin zaman bu halk, bu çiftçi bu malını kime satacak? Bugün itibariyle hallerde malı alan, mal satan kimsecikler yok. Görüyorsunuz halkımızın durumunu, çiftçimizin durumunu. Bunların maliyeti çok yüksek arkadaşlar. Bunun sadece sadece bir tek fidesinin maliyeti dört buçuk T L. Ve bugün halde bu domates bir T L'ye satılmıyor. Bunun suçlusu devlet mi, çiftçi mi, kim? Sayın Tarım Bakanımız, Sayın Tarım Bakanım diyorum bak. Sayın Tarım Bakanım, bunlar çöpe gitmesin. Bizim önümüzü açın. Devlet olarak bir şey yapmaya çalışın ki bu halk, bu çiftçi kalkınsın, ayakta dursun. Siz bize pandemi döneminde bizim çiftçimiz üretecek dediniz. Bizim çiftçimiz ürettikten sonra bizim halkımız ayakta kalacak dediniz. Biz de canımızın pahasına, canımızın pahasına diyorum bak size, canımızın pahasına kalktık. Virüsten korkmadık, virüs bizden korktu. Tamam mı? Yetiştirdik, halkımız yesin diye. Bunun karşılığı bu olmamalı. Lütfen siz bilirsiniz, elinizi taşın altına koyun, çiftçiye yardım edin. Çok teşekkür ederim. İşte arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz domateslere bakın.
Bunda fazla olmaz yani.
Allah için, Allah için pembelere bakın.
Pembe de, pembe de.
Şunun kalitesine bakın. Abicim Şükrü abi bir tut sen şunun elinde.
He, tutan öyle.
Ha bak abi.
He.
Abicim bu mallar satılmadı değil mi şu anda?
Satılmaz, bekle.
Şu anda bekliyor. Sabahleyin kaçta geldiniz abi?
Saat e, altıda halimiz açılıyor, beş buçukta geldik.
Evet.
altıdan beri bekliyoruz şu an.
Satamadınız değil mi abi?
Satamadık, duruyoruz. Daha yeni kesim bir de.
Çöpe gidecek. Al gel abim salatalığımızı. Yeni kesen mahsul şu mallara bakın.
Yeni kestim, yeni kesim. Daha ilk şefte yaptım daha yedi bin yedi dönüm yerde.
Evet.
Böyle olursa masrafını alamayacağız yani.
Evet abi. Evet. Bak. Bakın arkadaşlar salatalıklara bakın.
Salatalığı alan yok, silor alan yok.
Salatalık alan yok. Şu anda bu salatalık alan satan yok hallerde. Bakın arkadaşlar. Kırmızı domatesimize bakın. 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 Kenara gidin arkadaşlarımız. Bakın.
Ben dökmedim.
Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Daha da malımıza toplayacağız abi böyle.
Bak bu malın tamamı duruyor şu anda. Ve satılmadı bugün halde.
Oğlum kilosu bile yok ya.
Evet.
Ne desen oraya indir dedi sana da. Biz
Arkadaşlar sabahleyin sahurda Saat beşte gelen çiftçimizin görmüş olduğunuz şu kaliteli biberleri bugün itibariyle satılmadı. Ve bu biberlerin tamamı artık çöpe gidiyor. Yazıktır. Bizim istediğimiz halk pazarlarının acilen açılıp çiftçimizi e, biz nefes aldırmaktır. Maliyetlerimiz çok yüksek. Artık şu anda tam batıyoruz. yirmi bir gün bir kapanmadan dolayı bizim lütfen siz bilirsiniz. Bak şu görmüş olduğunuz biberler. Arkadaşlar gelin. Gelin. Kırmızı domateslerimiz kalitesine bakın arkadaşlar. Bakın kaliteli domateslerimiz duruyor kamyonlarda. Bakın gelin. Gel. Gel. Evet çarelilerimiz. Evet görüyorsunuz. Bakın devam edin. Gel. Gel kardeşim gel. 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 Biz ürettiğimizi çöpe döküyoruz. Biz ürettiğimizi çöpe döküyoruz. İşte görüyorsunuz bakın. Bunlar ürettiklerimizi çöpe döküyoruz. Gelin arkadaşlar devam ediyoruz. Gelin. Gel. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bu domates sabahleyin saat beşte geldi ve alan yok. Heh.
Pazar yeri açılmazsa zaten bu üç günde böyle oldu.
Zaten niye olmaz? Markete adam, adam markete kim geçecek abi ya?
Bir hafta on gün sonra bunun yüzüne de bakan olmaz.
Markete.
Bu halin içi komple çürük mallar dolar kalır.
Zaten e, yasaktan, yasaktan zaten bugün başladı esas daha olay. Daha salısı, çarşambası var bunun, perşembesi var. Bayram önü var. Bayram önü herkes hepsini toplayacak.
Bir hafta sonra bu halin içi çürük maldan geçilmez.
Ne yapacak ondan sonra bayram önü? Bayramdan sonra bana zaten altın deseler yine gerek yok. Sezon bitti bizim. Para kazanma şansımız yok. Sezonumuz bitti. Şurada benim keseceğim beş on ton mal, o da değerli geçeceğidi. Ondan sonra icra başlıyor. Telefonlarımı kapattım ilaçlıların yüzüne, ilaçlılardan. <laughs> Allah zaval vermesin halcilere yine. Allah razı olsun, indiriyor, satacağız diye uğraşıyorlar.
Vallahi billahi.
Onlara ne diyeceğiz biz? Biz alıyoruz işimizi gidiyoruz. Bunlar bize para ödeyecek. Kaçtan ödeyeceği de belli değil.
Bugün üç Mayıs Pazartesi günü bizim çiftçinin e, durumunu şu anda arkadaşlar görüyorsunuz. Bugün e, bütün malları hameşe döktük ve şu kaliteli malları bugün çöpe döküyoruz. yirmi bir gün kapanmadan dolayı şu anda e, çiftçi çok zor durumda kaldı. Çok perişan durumdayız. E, bunun çaresi ne olacak? Sayın Tarım Bakanımız, işte görüyorsunuz yirmi bir gün kapattınız, marketleri açtınız, halk pazarlarını kapattınız. Bunun çaresi bu muydu? Çiftçiyi batırmak mıydı? E, sonunda emellerinize ulaştınız artık yani. Görüyorsunuz. Hameşlere dökülen mallar. Çek, yakından çek abi.